Esselamu Aleyküm. Bartın, Amasra. Her mevsimde Amasra güzel bir manzarası, tarihi, turistik yerleriyle göz dolduran bir ilçemiz. Bartın'a 14 kilometre uzaklıkta. Mevsime yeniden hazırlık yapmak için çevre düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. Akşam ezanını da kaydetmiş olalım. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Biz kısık sesleriz minareleri, sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler göğü de, kehkeşansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Ben bilirim.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatul kaime ati Muhammeden il vesilete vel fazilete ve derecete rafi'a ve bashu makamen mahmuden illezi vaadte hallet lehu şefaati yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Kıyamete kadar ezanlarımız bitmeyecek, bayraklarımız inmeyecek. Şu mukaddes vatan toprakları kıyamete kadar atalarımızın yadigarı olarak inşallah nesilden nesile devam edecek. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Amasra Bartın, kaydeden Doçent Doktor Erdoğan KÖYCÜ, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi.